Arkadaşlar merhaba. Hatırlayacağınız üzere topraksız tarım çalışmalarımız vardı. Bugün Hatay'ın Yayladağı'nın ilk topraksız tarım çilek serasındayız. Daha önceki videolardan hatırlayacağımız gibi geçen yıl Ömer amcamız topraksız çilek serasına adımını attı. Bu yılda artık kendisi başka işlere koştururken buranın yönetimini çocuklarına devretmiş gibi bir olayla karşı karşıyayız. Şimdi yeni nesil topraksız tarım serasına hangi gözle baktığını Ömer amcamızın oğlu Emre ile konuşarak istişare edeceğiz. Evet Emre, nasılsın, iyi misin?
Merhaba, teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız?
Çok şükür Emre. Emre kaç yaşındasın?
17 yaşındayım.
17 yaşındasın. Kaç yıldan beri çilekle uğraşıyorsun?
3 sene kadar oldu.
3 sene oldu. Geçen sene topraksızla başladınız.
Evet, geçen sene başladık. İkinci senemizdeyiz.
Aynen, ikinci senesinde. Şimdi topraklıda gördüklerinle topraksızdaki gördüklerini bize anlatabilir misin?
Tabii anlatırım. Şu an Topraksız'da mesela yer farkımız oluyor. Daha çok kazandırıyor.
Hı hı.
İşçiden şey kazanıyoruz mesela abi. Toprakta topladığımız zaman belimiz sırtımız ağrıyor.
Hı hı.
Ama topraksız tarımda öyle olmuyor.
Hı hı.
Hem maliyetten kazanıyoruz, hem çilekten kazanıyoruz.
Hı hı.
Hem de birçok yönden bize kazanç sağlıyor.
Hı hı. Şimdi sana şöyle sorayım o zaman. Burası kaç dönüm?
Burası mesela iki dönüm.
2 dönüm sera.
Evet.
2 dönümde kaç bin fide diktiniz?
32 bin kadar fidan var burada.
32 bin fide diktiniz.
Aynen.
Aynı zamanda bir kısmını da test amaçlı bıraktınız değil mi? Geçen seneki fideden bıraktınız.
Evet, bıraktık.
Hı hı. Oradaki gözlemle buradaki gözlem arasındaki farkı bize anlatabilir misin?
Ya geçen sene de bıraktığımız mesela verim vermiyor şu an. Çok az veriyor. Bir de ilk senesine göre tabii fark ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun için ikinci senesine bırakmamayı öğrendik. Bu bir tecrübe oldu bizim için.
Hı hı.
Ya bir daha da bırakmayız.
Biz diyorduk, videolarda <laughs> demiştik.
İlk senesi. Aynen demiştiniz. Biz deneyelim dedik. Olmadı.
Olmuyor.
Aynen.
Onun için arkadaşlar demek ki her yıl yeni fide dikmede erken hasat yapmada faydası olduğunu gördük değil mi?
Tabii ki. Aynen.
Şimdi 32 bin fide toprakta kaç dönüme eşittir sence 32 bin fide?
Yaklaşık 6 dönüme eşit oluyor.
6 dönüme eşit oluyor. Yani dönüm başı 6 bin adete geliyor.
Aynen. Evet.
Şimdi toprakta 32 bin fide 6 dönüme kaç tane işçi çalıştırıyordunuz?
6 dönüme neredeyse 10-12 tane işçi çalıştırıyoruz.
Burada kaç kişi çalıştırıyorsunuz?
Burada 4 kişi çalışsa bile burayı toplayabilir ve rahat bir şekilde.
Hı hı. Süre mesela orada 10 kişi bir günde yapıyorsa burada 4 kişi kaç günde yapıyor?
Mesela orada 10 kişi 5-6 saatte yapıyorsa burası 2-3 saatte bitiriyor.
Hı hı. 2-3 saatte bitiriyor.
Ve daha rahat ve daha kolay oluyor.
Hı hı.
Kazanca bakarsak da daha güzel bence. Her türlü kazandırıyor.
Aynen. Şimdi budama işlemlerini genelde orada yapıyorsunuz ama budama işlemlerini şu an ortalama annen mi yapıyor, baban mı yapıyor, sen mi yapıyorsun, nasıl yapıyorsunuz?
Genelde hepimiz yapıyoruz ya.
Bütün aile.
Kim geliyorsa bahçeye o elinden geleni yapıyor.
Aynen. Budamanın önemini biliyorsun.
Hepimiz yapıyoruz. Tabii ki budama olmazsa çiçek hava almaz, gelişmez ve güzel verim alamayız.
Hı hı. Böylece mantari hastalıklar çoğalır.
Çoğalır, hastalıklar çoğalır.
Ondan sonra aynen. Şeyde mesela periyodik olarak mesela yapraktan gübrelemeyi öğrendiniz.
Aynen, yapraktan veriyoruz.
Hı hı.
Haftalık olarak tekrar tekrar kullanıyoruz, yapraktan olsun.
Hı hı. Mesela yapraktan gübreye ne tarz bir gübre atıyorsunuz? Mesela fosfor, sallıyorum potasyum, kalsiyum gibi.
Yani kalsiyum veriyoruz, fosfor veriyoruz, 20-20 gübre veriyoruz yapraktan.
Hı hı. Hı hı.
Bu şeyin geliş.
NPK'lar.
Tabii evet veriyoruz.
Hı hı.
Hepsini yapraktan kullanıyoruz tabii. Bitkinin ne ihtiyacı varsa haftalık olarak tekrarlıyoruz bunları.
Hı hı. Hı hı. Sulama periyotları mesela kışın daha az sulayıp yazın daha sık mı suluyorsunuz? Onu nasıl yapıyorsunuz?
Tabii yazın havanın sıcaklığına bağlı abi. Hava sıcak olursa günde 3 defa sulamaya kadar çıkıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bazen de işte kış aylarında günde bir defa yetiyor. 2 günde bir defa.
Hı hı.
Dakikalık olarak da bu zaten dönüme göre değişiyor.
Aynen. Şu an Aralık ayındayız değil mi?
Tabii ki. Aynen.
2022 Aralık ayındayız.
Hı hı.
Verime yani daha doğrusu ürün toplamaya ne zaman başladınız?
Ürün toplamaya yaklaşık 20 gün kadar oldu. Yavaş yavaş vermeye başladı.
Yani aralığın başı gibi topladınız.
Tabii evet, yavaş yavaş vermeye başladı.
Hı hı.
Gün günde artmaya devam ediyor.
Aynen.
Zaten bu zamanlarda yükselmeye başladı verim.
Aynen.
Biraz da geç kaldık biz ekiminde.
Şu an şu an çilek pazar fiyatı
Yaklaşık 25-30 lira pazar.
25-30 lira pazar fiyatı.
Aynen.
Sizin götürmüyorsunuz, sizden mi gelip alıyorlar? Nasıl oluyor?
Gelip bizden alıyorlar tüccarlar, genelde haber ediyorlar.
Hı hı.
Biz de onlara göre toplayıp veriyoruz.
Hı hı. Elinizde hiç mal kalıyor mu?
Hayır, kalmıyor.
Özellikle kış ayında değil mi?
Evet, herkes istiyor. Çileği kapmak istiyorlar.
Hı. Aynen.
Ve onun için pazarda gayet iyi kış aylarında.
Yazın.
Yazın da işte genelde buraya 4-5 tane tüccar geliyor abi.
Hı hı.
Hepsi de alıyor ya, yine elimize kalmıyor.
Hı hı.
Fiyatlar değişebiliyor arada. O da normal.
Şimdi topraksızın maliyeti mi daha uygun, topraklının maliyeti mi daha uygun? Onun arasında bir kıyaslama yapabilir misin bize?
Ha, topraksızın maliyeti tabii ki de biraz yüksek olacak. Çünkü serası var, ne bileyim kokobiti var.
Hı hı. Evet, demirbaşı dışında mesela normal bakım mesela daha az gübre mi kullanıyorsun? Ön hazırlığı daha mı kolay? O anlamda.
Tabii ki de topraksızın ön bakımı ve daha az gübre olarak daha iyi. Çünkü abi verdiğini her türlü 3-4 kat yükselterek sana geri veriyor.
Özellikle kış üretimindeki artan fiyatlarla.
Tabii bir de aynen kışın da toplayabiliyorsun. Bunun avantajı, büyük avantajı da bence bu zaten.
Hı hı. Hı hı.
Dışarıdan toplayamıyorsun ya. Ya kapalı olmasa don vuruyor.
Anladım. Geçen sene iki dönümle başladınız.
Evet.
Bunun geç dikmenize rağmen Video izlemeyenler için söylüyorum.
Hı hı.
Geç dikmelerine rağmen topraksızın avantajını yazın, kışın gördünüz.
Tabii gördük. Hepsini topladık.
Gördünüz. Bu sene iki dönümü kaç dönüme çıkarttınız?
Şu an elimizde 4 dönüm topraksız var. Sera olarak da yaklaşık 6 dönüm seramız var.
Hı hı.
Bu diğer 2 dönümü de yere ektik.
Hı hı.
Maliyet para fazla olmadığımız için. Onu da seneye tamamlamayı düşünüyoruz. Çünkü şu an tabii.
Anladım. Önümüzdeki sene 6 dönüm topraksızla devam edeceksin.
Aynen.
Demek ki o iki dönüm denemede başarılı oldunuz ki sonra bir iki dönüm daha yaptınız.
Başarılı oldu.
4 dönüme çıkarttınız.
Evet.
Hatta bir ikinci el sera daha buldunuz.
Bulduk. Onu da koyduk.
Onu da kurdurdunuz.
Seneye de inşallah tamamlayacağız.
Aynen. Yani örtü altında gideceksiniz.
Aynen.
Şu an bir örtü altı topraklılığınız var. İki tane de örtü altı topraksızınız var.
Evet, doğrudur.
Valla tebrik ediyorum seni. Sen bu okuldan sonra ziraat mühendisliği okumayı düşünüyor musun?
Teşekkür ederim.
Yoksa çileğe komple çekirdekten getirip alaylı bir şekilde alıp gitmeyi mi düşünüyorsun?
Ha, okumayı düşünüyorum tabii.
Ne diyorsun?
Okuyarak yapmak daha güzel, daha mantıklı.
Hı hı.
Bilinçli yaparsın, kendi işinin başında olursunuz.
Hı hı.
Okumayı düşünüyorum. Ziraat mühendisliği. Allah izin ederse inşallah olacağım.
Hadi bakalım inşallah. İnşallah. Hadi bakalım. İyi bir hem okumuş, güzel, alaylı, çekirdekten yetişme güzel bir ziraat mühendisi olursun inşallah.
İnşallah, teşekkür ederim.
Sen okuldan önce burada çalışıyorsun, ondan sonra okula mı? Nasıl oluyor o periyot?
Benim sabah okulum var öğlene kadar.
Hı hı.
Sabah okula gidiyorum, derslerime çalışıyorum. Mesela burada işlerim olunca zaten geliyorum.
Hı hı.
Şu an lise 4 olduğum için hem derslerime yoğunluk veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Burada fazla işim olmadığı sürece gelmiyorum.
Denemeler nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Hadi bakalım inşallah.
İnşallah.
<laughs> Hadi en azından arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. En azından ziraat mühendisliği gibi bir hedefi var karşısında. Ben çoğu öğrenciyle konuşuyorum. Diyorum ne düşünüyorsunuz? Abi bir puan gelsin, ondan sonra nereye yazacağımı belirleyeceğim. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Siz otogara giderken nereye gittiğinizi bilmeden mi gidiyorsunuz otogara? Yani gideyim ben bir otogara, nereye bilet bulursam oraya mı giderim diyorsunuz? Hayır. Bu dersinizi de ona göre çalışmanız lazım. Buradan da genç arkadaşlara tavsiyem, önünüzde bir hedefiniz olsun. O hedef doğrultusunda ders çalışın. O çalışma doğrultusunda da istediğiniz bölüme girin ve ömrünüzün sonuna kadar sevdiğiniz işte bir gün bile çalışmadan yaşayın. Şu an sen çileği seviyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, seviyorum. Güzel. Hoşuma gidiyor.
Sana iş gibi geliyor mu?
Hayır, zevk olarak.
Değil mi? Zevk olarak. İşte bu da arkadaşlar verimi arttırıyor, başarıyı arttırıyor ve iş olarak değil, hobi olarak gördüğünüz için de hiçbir zaman yılmıyorsunuz. Tam tersi başarılı oldukça, etrafa örnek oldukça da en iyisi oluyorsunuz.
En iyisi oluyorsunuz.
Aynen kardeşim. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık.
Teşekkürler.
Başarının devamını dileriz.
Evet.
Biz de burada arkadaşlar ücretsiz şekilde her türlü danışmanlıklarımızı veriyoruz. Gene burada tavsiyelerimizi sunduk bu serada. Allah izin verirse ziraat mühendisi olduğu zaman da o bizim videomuzu çeker. Tamam mı? Biz o zaman <laughs> elimizi eteğimizi çekeriz belki bazı şeylerden.
Estağfurullah.
O bizim videomuzu çeker. Biz de hiç olmazsa bu vesileyle de güzel işlere imza atmış oluruz.
Son bir kez seyircilere söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkes amacının peşinden koşsun. Olmayacak diye bir şey yok. Gerçekten de inanırsanız başarırsınız. Herkese sevdiği işi yapsın. Herkesin mutlaka bir hedefi olması gerekiyor abi. O hedefin doğrultusunda gitmesi lazım.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim benim. Ağzına yüreğine sağlık. Arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olun, bildirim zilini açın. Bu şekilde her videoda buluşabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.